Ay bir kere daha vallahi açıyla uğraşamayacağım. Gayet buradan böyle takılan zil. En sevdiğim hava şu an. Dışarısı çok güzel. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ilk kez geliyorsanız ben Tuğba. Bugünkü konum sizin için önereceğim bir dizi, bir film. Bir dizi, bir film. Son zamanlarda izlediğim bir diziyi ve bir filmi, çok beğendiğim bir dizi ve bir filmi size önermek için geçtim kameranın karşısına. Umarım spoiler vermeden düzgün bir şekilde size önerebilirim. İlk önce, <laughs> ilk önce kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olun. Lütfen. Teşekkürler. Aslında bugün çekmek istediğim şey anı videosuydu. Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten anı videosu çekmeyi çok istiyorum ama e, müsait bir ortam bulamıyorum. Hani böyle kafamı boşaltabileceğim sakin bir ortam olması gerekiyor ki rahat rahat ben içimi dökebileyim. Ama yani yan odada bir sürü insan var bizde. Hani e, odayı tek kullanmıyorum ben. Kardeşimle kullanıyoruz falan. O yüzden bu birazcık sıkıntı oluyor benim için. O yüzden ben yine böyle bir kısa bir video çekmek istedim. İlk önce dizi önerim sizin için. Diziyi izleyeli aslında e, biraz oldu. Yeni izlediğim bir dizi değil. Biraz oldu ama ben genelde çok filmci olduğum için, dizi çok izlemediğim için. Hatta şöyle söyleyeyim, dizi çok izliyorum ama dizileri hemen bitiremiyorum. O yüzden zaten kısa dizileri, mini dizileri tercih ediyorum. O yüzden size, ay şöyle öne geleyim azıcık ya. Sanki böyle çok şeymiş gibi. The Haunting of Bly Manor. Yani Billy Malikanesi. Biliyorsunuzdur çoğunuz bu diziyi. The Haunting, The Haunting of Billy e, Bly diye mi acaba okunuyor? Bly Manor diyeyim. Bly Manor. dokuz Ekim iki bin yirmi yılında yayınlanan bir dizi. Netflix'te izlediğim bir dizi. dokuz bölümden oluşan kısa bir dizi. Ama kısa ve çok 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 etkilendiğim bir dizi. Ben e, ilk The Haunting of e, Hill House'un aslında devam dizisi, geçiş dizisi ama ikisinin birbiriyle bir bağlantısı yok. Yani siz ikisinden birini izleyebilirsiniz. Devam etmenize gerek yok. Aslında ilk çekilen dizi Hill House. Hill House'dan sonra e, Bly Manor çekildi. Ama ben ilk önce Bly Manor'ı izledim gayet. Çünkü benim dikkatimi Bly Manor daha çok çekmişti. Suyum nerede? Boğazım kurudu. Hill House'la dediğim gibi Bly Manor birbirinden bağlantısız. İkisinden birini izleyebilirsiniz ama Hill House ilk çekilen dizisi, birinci sezon. Bly Manor'ın konusu çocuk bakmak için bir malikanede işe başlayan genç bir kadının hayatını anlatıyor. Genç kadın burada işe başladıktan bir süre sonra e, terslikler olduğunu fark ediyor. İki küçük çocuğa bakıyor bu arada. E, iki, çocuğu, iki küçük çocuğun anne ve babası yok. Dayısı bakıyor onlara. Dayısı da şöyle, ofisten zaten eve uğramayan bir insan. O yüzden bakıcı arıyor kendisine. Ve hiçbir bakıcının da gerçekten çocukların yanında durmak, uzun süre durmak istememesi de cabası. Neden acaba? Neden hani bakıcı dayanmıyor bu çocuklara? Bu çocuklarda ne var? Ki gördüğünüzde zaten çocuklar o kadar masum, o kadar tatlılar ki bu çocuklar mı kaçırıyor bakıcıları falan diye düşünüyorsunuz. Yani oyuncu seçimleri çok başarılı. Zaten e, o küçük çocuklar haricinde Hill House'daki oyuncular Bly Manor'da aynı oyuncu. Aynı kişiler. Karakterleri farklı ama aynı oyuncular seçilmiş tekrar. Ya bu gizemli malikanede normal olmayan şeyler sezmeye başlıyor bu e, kızımız. Bunun da bir travması var aslında. O da bir şeyler görebiliyor. Onun haricinde çocuklar da bir şeyler görüyorlar. Çocuklarda bir tuhaflık var ve bu tuhaflığın neden olduğunu falan böyle şey çözmeye çalışıyor. Bu e, Hill House'un aksine daha çok dram, aşk üzerine çekilen bir dizi. Hill House aile yapısıyla alakalıydı, izleyenler bilir. Onda da dram vardı ama gerilim oranı daha fazlaydı. İnsanı gerçekten germişti. Ama e, Bly Manor'da genelde aşk üzerine yoğunlaşmışlar, sevgi üzerine yoğunlaşmışlar. Gerilim de var, gerilim bayağı var ama genel olarak zaten sonunu izlerseniz fark edersiniz. Çok duygusaldı. Ben sonunda bayağı bayağı gözlerim dolu dolu izledim. Ve beni gerçekten mahvetti. Çok güzeldi. Zaten o yüzden etkilendim. Gerilimin aksine, gizemin aksine dram da vardı ve bu beni aşk üzerine olduğu için etkiledi birazcık. Kızın adı Dani. Dani'ydi galiba bu arada. Ben isim e, konusunda birazcık şey olduğum için, daha da öne geleceğim. <laughs> Unutkan olduğum için hatırlayamıyorum çok isimleri. Kusura bakmayın, yazarım zaten şu, şuraya falan. Bu şekilde gerçekten eğer izlemediyseniz hala izlemelisiniz. Oyunculukları mükemmeldi, konusu mükemmeldi. O yüzden izleyin. Bir film önerim ise Agatha Christie'nin kitaplarından ziyade filmlerini izlemeyi de çok seviyorum. Yani kitaplarının filme uyarlanması, uyarlandığı. Allah'ım yarabbim.
Kitaplarından uyarlanan filmleri de izlemeyi çok seviyorum. Ve bu da onlardan birisi. Çarpık Evdeki Cesetler, yani Crooked House. Ben bunun kitabını okumadım, okumadım, okumadığım için filmini izlemek istedim. Okumayacağım için filmini izledim daha doğrusu. Bir e, geçenlerde şey izletmiştim. E, Doğu Ekspresi'nde Cinayet. Onun kitabını çok beğenmemiştim aslında. Filmini izleyeyim dedim bir de. Filmi daha kötüydü. Yani kitabı bir tık daha iyiydi. Anlatım falan kitapta daha iyiydi. Filmini çok beğenemedim ama oyuncuları harikaydı. Ama Çarpık Evdeki Cesetler'in kitabını okusaydım eğer kitabından daha çok etkilenebilirim. Filmini çok beğenmemişler. Ben sadece direkt filmini izlediğim için filmini daha çok beğendim. E, kitabını okumadığım için. Çarpık Evdeki Cesetler'in e, konusu da zengin ve acımasız, yani disiplinli bir iş adamı var. İsmi neydi? Aristide, Aristide Leonidas. Leonid, Leonidas. mister Leonidas işte. Ee, bu beyefendi ölüyor. Bunun ölümünden torunu bayağı şüpheleniyor. Hani bunun bir kalp krizi olduğunu değil de bir cinayet olduğunu düşünüyor. Ve dedektifimizi çağırıyor. Dedektif bu sefer şey değil. <laughs> Hercule Poirot değil. Ama gerçekten dizide o dedektif kim bilmiyorum ama çok yakışıklıydı. <laughs> Çok yakışıklıydı. Yani işte dedesinin ölümünden sonra şüpheli olduğunu düşündüğü için işte Sofia. Sofia mıydı? Sofia, aynen Sofia. Dedektif çağırıyor. Dedektif de onun eski bir tanıdığı. Eskiden bir ilişkisi olan hatta birisiydi. Bunu çağırıyor. Dedektif de olayı çözmeye çalışıyor. Büyük bir malikane var kocaman. Ve burada ölen adamın işte iki tane oğlu, karısı, e, oğullarının karısı, ondan sonra torunları, yeni karısı. Yeni karısı şöyle, hani eski karısı öldükten sonra genç otuzlarında bir kadınla evleniyor ve zaten bütün şüpheler genelde onun üzerine, yani diğerleri daha doğrusu şüpheleri onun üzerine çekiyorlar. İşte o yapmıştır vesaire diye. O var. Bir de çocukların öğretmeni var. Bakıcı var. Yani bayağı kalabalık. Teyzeleri var. Yaşlı bir teyzeleri var bir de. Bunlar üzerinde yoğunlaşılıyor ve katil kim? Bir nevi yani oyunu var içerisinde. Dedektif araştırıyor olayları vesaire işte. Acaba katil kim diye. Sonunda benim şüphelendiğim iki kişi vardı. Hatta bir tanesi sonlara doğru çok ağır bastı ama sonradan dedim ki bunun üzerine çok oynuyorlar. Bence bu değil. Çünkü genelde e, kimin üzerine çok fazla oynansa katil o değildir. Şüpheleri genelde en az tarafa çekilen e, katildir. Ve o yüzden sonralardan dedim ki Tuğba, bunun üzerine çok fazla oynuyorlar. Bence bu değildir. Bu kadar gösterildiğine göre. Budur dedim. Sonra o da <laughs> değilmiş. Hiç ummadığım birisi çıktı. Ya aslında bilmiyorum. Ben gerizekalı olduğum içindir belki. Ya ben bu tür dizileri, dizi filmleri çok sevmeme rağmen, bu dedektiflik şeylerini çok sevmeme rağmen böyle çözmeye çalışmak falan hoşuma gidiyor ama genelde başarısızım bu konuda. O kadar da izlememe rağmen, okumama rağmen Hala bu konuda başarısızım. O yüzden sonu beni şaşırtmıştı ve birazcık da hüzünlendim açıkçası sonunda. Çünkü sonu gerçekten çok e, dramatik bitiyor. Birazcık üzüyor sonu. Ama bence başarılıydı. Yorumları okuduğum kadarıyla beğenilmemiş. Belki de kitabını okuyanlar filmini beğenmedi, bilmiyorum. Ama ben çok beğendim filmi. Bayağı güzeldi. O yüzden bu filmi de bence bir izleyin. Bir şans verin buna. Benim bir dizi, bir film önerim bugün bu kadardı. Umarım seversiniz. Umarım izlersiniz. <laughs> Artık en büyük umudum izlemeniz. Hani beğeni falan da geçtim. Ah be Tuğba, umarım sen de gerçekten bir gün fark edilirsin. Her neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.